Terk edilmiş taş evler. Aynı zamanda tarihi evler de diyebiliriz. Şöyle karşıdan çekersek. Tek tük beton evler var. Bunlar daha sonradan yapılmış. Nereye gitsem de bu anonslar var. Ne satıyor acaba? Böyle merdivenlerde çok düşmüşlüğüm var. Küçük yerlerde sokakları takip edemezsiniz. Neyi takip edeceksiniz? Gökyüzüne, kuşlara, güneşe, yıldızlara el sallıyor. Ay inek var. <laughs> Benim ineklerle de kötü bir anım var o yüzden. <laughs> Gerçekten demin bir inekle karşılaştım, yolumu değiştirdim. Şimdi de bir köpek sesi geliyor. O ne? <laughs> Buradayım. Yamaca kurulmuş taş yapılı bir köydeyim. Hemen yanından dere geçiyor. 2025 yılının ilk günündeyim. Bugün çarşamba günü 2025. Şu an evde olmam gerekiyordu. Oturmuş çay içiyor ya da kitap okuyor olmam gerekirdi. Bir anda kendimi burada buldum. Canım sıkıldı. Dedim ki şöyle bir çıkayım. Artık yol beni nereye sürükleyecekse. Buradayım. Kimseyi tanımıyorum, etmiyorum, bilmiyorum. Benim burada ne işim var? İşte parantez içerisinde içerik üretmek için belli bir sistem yok. Bir listeniz yok. Kendi listenizi kendiniz yapmak zorundasınız. Taş evlerle kuvvetli bir bağım var. Çünkü ben de bir taş evinde doğup büyüdüm. Muhtemelen beni izleyecek olanların bazıları diyecek ki tanımadığın etmediğin o köyde ne işin var diye. Kendime içerik üretmek, içerik bulmak. Buna da daha çok spontane olur, doğaçlama olur. Yıkılmış harabe bir ev. Eskinin yapı malzemeleriyle yeninin yapı malzemeleri. Acaba insanlar da öyle midir? Her ne kadar insanın yapısında kemik, et, kan olsa da gerçekten fark edebiliyor. Eski insanlarla şimdiki insanlar arasında çok fark var. Caminin yanındayız. Karşımızda heybetli bir minare.
Terk edilmiş taş evler. Bunlar için aynı zamanda tarihi evler de diyebiliriz. Şöyle karşıdan çekersek köyün tamamı neredeyse taş evlerden ibaret. Taş evlerin damlarına betonarma yapılması da ayrı bir üzücü oluyor. Estetiğini kaybediyor diyebiliriz. Bu açıdan baktığımızda köyün tamamını görebiliyoruz. Tek tük beton evler var. Bunlar daha sonradan yapılmış. Çünkü bu köy boşaltılan bir köydür. Taş yapılı evler kaderine terk edilmiş. Sahipleri başka yerlerde yaşıyor. Ama hala insanlar var. Şu da dikkatimi çekti aslında. Evler böyle dikdörtgen şeklinde yapılmış. Şöyle uzunlamasına. Şurada da aynı bak. Dikdörtgen biçimli. Mardin Savur ilçesine bağlı Bağyaka köyündeyiz. Diğer bir ismiyle Baqustan köyü. Bu köy 90'lı yıllarda boşaltıldı ama 2000'li yıllarda tekrardan bazı insanlar geri geldi ve gördüğünüz gibi yeni yeni evler inşa ederek burada eski hayatlarını devam etmeye başladılar ama çoğunluğu yok. 2013 yılının sayımına göre köy nüfusu 84'tü. Benim ilgimi çeken de bir detay vardı. 42'si erkek, 42'si de kadın. Ne hikmetse buradaki nüfus eşit. 42 kadın, 42 erkek. Şu anın durumunu merak ediyorum. Eğer karşıma biri çıkarsa sorarım bunu da. Nereye gitsem de bu anonslar var. Ne satıyor acaba? Sarımsak mı? Seyyar satıcılar da her yerde var yani. Her neyse köyü şöyle bir gösterelim. Demin bahsettim ya, tanımıyorum etmiyorum ama çıkıp geldim buraya. İçerik oluşturmanın en zor kısımlarından bir tanesi de bu. Eğer özellikle sahada çekimler yapıyorsanız en zoru zaten. Hani evde otursam böyle bir mutfakta yemek yapsam, ne bileyim yemek tanısam daha kolay olur gibime geliyor. Böyle merdivenlerde çok düşmüşlüğüm var hani. Tabii böyle yerleri, doğayla iç içe yerleri ilkbaharda çekmek görsel açıdan daha güzel olabilirdi. Fakat şu anın da kendine ait bir güzelliği, bir atmosferi var.
Hiç de aklıma gelmedi. Burası Mardin. Altında bir şey olamaz mı? Dikkat edeyim, düşmeyeyim diye. Buraya gelince yeni gözüme ilişti. Evet. Burası da bir kaya oyma mağarası ve ben damının üzerinde gezdim. Hiç korkmadan. Yok, girmeye gerek yok. Ahıl olarak zaten kullanılıyor. Demin size yansıtmaya çalıştığım yıkık dökük evin merdivenlerini aşıyorum. İçinde hayatın son bulduğu harabe bir ev. Geçmişin yaşam izlerini barındırıyor. Her ne kadar içeriye girip de zaten içine de girilemiyor. Yıkık bir yer. Şurada da bir süsleme var. İnsanlar her zaman estetiğe önem vermişlerdi. Şöyle köyün içine doğru yol alıyoruz. Bakalım karşımıza ne çıkacak? Küçük yerlerde sokakları, yolları takip etmeyeceksiniz. Evleri ve insan seslerini takip edeceksiniz. Örneğin bir köye geldiniz. Falanca kişinin evine geleceksiniz. Demeyeceksiniz hangi sokakta ya da hangi mahallede. Falan kesin evi nerededir? Adamın ismini soracaksınız. Burada ne falan kesi ne behvan kesi tanıyorum. Böyle sadece hani basarak gittiğimiz yollar taştan ibaretse altı oyuktur, mağaradır. Dikkat etmek gerekiyor bak. Burası da hoşuma gitti ya. Dışarıya fışkırmış bir ağaç el sallıyor. Gökyüzüne, kuşlara, güneşe, yıldızlara el sallıyor. Belki de köyün meydanı burasıdır. <laughs> Ay inek var. <laughs> Ya vallahi delidir ha bak. Deli oluyor. Bence sen gitme. Ben gelmiyorum. Ben gelmiyorum. Bana çok kötü bakıyor vallahi. <laughs> Şimdi geleceğim. Hayır vallahi gelmeyeceğim. Şu an bu inekten hiç güzel. <laughs> Da bak gördün mü? <laughs> Bu sokaktan ilerlemem gerekiyordu ama hanımefendi burada bekliyor.
Hanımefendi.
Tabii hanımefendi ve bana hiç güzel bakmadı. Benim ineklerle de kötü bir anım var, o yüzden geçmeyeceğim oradan. Onun yerine böyle tezekli bir yolu ama şurada da geçilebilir.
Küçük bir bahçecik. Umarım burada da başka bir inekle karşılaşmam. <laughs> Gerçekten <laughs> demin bir inekle karşılaştım, yolumu değiştirdim. Şimdi de bir köpek sesi geliyor. Benim bu iki hayvanla hiç aram iyi değil. Ya şuraya geçsem de bir köpekle karşılaşırsam korkarım hani. Umarım bağlıdır bu köpek. Burası köyün en düz yeri. Harabe evlerin en yoğun bulunduğu noktadayız. Burası da düzlük. Düzlük olmasından dolayı da çoğunluk yapılar burada. Evet, buradan ilerlemeye devam ediyoruz. Sen de var ya, ödüm koptu. <laughs> Bir dakika. Demin korktuğum başıma geldi. Allah'tan bağlıydılar. Birkaç tane köpeğin böyle üzerine üzerine yürüdüm. Ya tehlikeli olabiliyor. Dikkat etmek lazım. Bugün yaşadıklarımı bir sindirmek istiyorum. Şu an mental olarak <laughs> yani <laughs> iyi değilim. Zaten terk edilmiş yerlerle benim pek bir aram yok. Şu tarafa gitmedik. Böyle yerlerde karşınıza ne çıkacağını bilemezsiniz. Temkinli olmakta yarar var. En azından bulunduğunuz yerde birinin size eşlik etmesi gerekir. Köyün tamamı olmasa da belirtmek istiyorum. Şu kısmı gezmedim. Gezecektim ama birkaç köpekle şöyle yüz yüze göz göze geldik.
Görmüş olduğunuz gibi taş evler, Mardin'in klasik mimarisine uygun taş evler. Belki de asırlardır, tam olarak tarihini bilmiyorum ama belki de asırlardır ayakta duruyor. Köy boşaltılmış bir köy ama daha sonra bir kısmı geri dönmüş, zaten yapılardan da belli oluyor. Çünkü tekrardan gelen insanlar eski yapılarda değil de kendilerine yeni evler inşa etmişler. Yamaca kurulu klasik Mardin'in bir köyü. O ne? <laughs> Şu keçi, şey, göster. Dinime imanıma onu köpek sandım. Ya şimdi burada gelip bize saldırmasın. Bak çok ciddi geliyor. Gel bakayım. Gidi gidi gidi. Gidi gidi. Azıcık güzel bir şeye benziyor bu ha. Herhalde bu da sürüsünü kaybetmiş. Bu hayvanlar bana çok asil geliyor. Hem yürüyüşleri hem görüntüsü gerçekten çok güzeller. Çok estetik görünüyorlar. Gagaları, böyle uzun boyunları. Nasıl çağırıyorlar bunları acaba? Neyse ki demin korkudan yolu tepen keçi de sahibini buldu. Kapalı bir ağaç var. Yaşlı bir ağaç. Dut ağacına da benziyor. Yanına da gidemiyorum. Ama çok yaşlı olduğu gövdesinden belli oluyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu yolda beni yalnız bırakmayın ve bana destek olun. Kendinize iyi bakın.